Merhaba, ben Doktor Süleyman Özkan, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Koroner bypass ameliyatından sonra nasıl yaşanmalıdır? Bu da merak edilen sorulardan birisidir. Aslında bizim koroner bypass ameliyatını hastalığın sonuçlarını ya da kötü sonuçlarını engellemek üzere yaptığımızı düşünürsek, hastalığın da devam ettiğini düşünürsek, bize bu hastalığa sebebiyet veren eğer sebepleri biliyorsak onları azaltmak ya da yavaşlatmak üzerine kurulu bir hayatı tercih edebiliriz. Fakat ameliyat olduktan sonra ben ameliyat oldum, artık bypasslı bir hastayım, artık her şeyi yavaşlatmalıyım, artık benim için her şey değişti gibi bir psikolojiye girmenizi de istemiyoruz. Aslında normalde yaptığınız hayatı aynı şekilde devam ettirmeniz için yapılan bir ameliyatı geçirmiş oluyorsunuz. O halde ne yapmalıyız? Her zaman yaptığınız şeyi yapacaksınız. Sadece ve sadece 1. Ameliyattan sonra size verilen ilaçları düzenli kullanacaksınız. 2. Doktorunuzun çağırdığı zamanlarda kontrollere geleceksiniz. 3. Verdiği ek tavsiyeler olursa, ki bu olduğunuz ameliyatın tipine göre de değişiklik gösterebilir. Onlara uyacaksınız. Dolayısıyla sizin hayatınızda değişiklik yapacak şeyler o noktada doktorun sizin hastalığınıza göre verdiği tavsiyelerden oluşacaktır. Bir kapak ameliyatı olduysanız size doktorunuz az tuzlu yemeği tavsiye edebilir. Koroner bypass ameliyatı olduysanız kolesterol seviyelerine göre kolesterol düşürücü ilacınıza zaten başlayacaktır. Artı kolesterol diyeti verecektir. Eğer bunları yoluna erken dönemde sokarsanız o halde hastalığınız kontrol altında tutulmuş, siz de belli ve yeni alışkanlıklar edinerek standart hayatınızı sürdürmüş olursunuz. Yani siz de sürekli olarak ben ameliyatlıyım, şunu yapmalıyım, bunu yapmamalıyım, bunu yapmalıyım, bunu yapmamalıyım bir düşünce yerine daha düzenli, daha tertipli, kontrollerine gelen, ilaçlarını düzgün kullanan, verilen diyete uyan bir kişi olarak hayatınıza devam edeceksiniz. Hastalarımızın çoğunda şeker hastalığı var. Zaten onlar şekerle ilgili diyetlerini yapıyorlar. Eğer bir tansiyon probleminiz varsa ilaçla çözdüysek ona göre diyetinizi ayarlayabilirsiniz. Yani bir diyet ayarlamasıyla, ki burada da esas iş uç noktalara gitmemektir. Hani her şeyin fazlası zarar deriz ya, uç noktalara gitmeden tavsiye üzerine verilmiş diyetlere uyarak standart hayatınızı yaşamaya devam etmeniz için yapılan ameliyatlardır. Sağlıklı günler dilerim.